Kanser tanısı almış olan kişilere kanser olduğu söylenmeli midir sorusu dünya genelinde cevap aranan ve hasta psikolojisinde önemli rol oynayan bir sorudur. Bu yüzden Türkiye'de dahil olmak üzere Lübnan, İran, Pakistan ve Çin gibi daha birçok ülkede bu konuyla ilgili bir sosyal araştırma başlatılmıştır. Bu araştırmada hastalara kanser olduğunuzu nasıl öğrenmek isterdiniz diye bir soru sorulmuş ve verilen cevap aslında birçok açıdan farklılık göstermiştir. Bu farklılıklar kültüre bağlı ortaya çıkan düşünce kalıplarına ve dini inançlara göre değişkenlik göstermektedir. Ancak ortak bir nokta daha vardır ki o da dini, kökeni, dili ne olursa olsun her hasta kanser olduğunu bilmek istemiştir.